Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematiğin İlacı Fonksiyon Mantık Kümeler Fasikülünde sayfa yüz kırk üç yüz kırk beşte bulunan kümelerin son soru tipi sekizinci soru tipiyle karşınızdayız. Burada küme problemlerini göreceğiz. Ama küme problemlerini çözerken arkadaşlar çoğunlukla Venn şeması yöntemiyle sorularımızın çözümlerini yapacağız. Genellikle Venn şeması çizeriz ve daha önce işlediğimiz yedi soru tipindeki bilgilerden yararlanmamız gerekiyor. Şimdi bakın burada İngilizce, Almanca dillerinden bilenler, İngilizce ve Almanca dillerini bilenlerden ve bilmeyenlerden oluşan sınıfta sadece bir dil bilen öğrencilerin kümesi, en az bir dil bilenlerin kümesi, en fazla bir dil bilenlerin kümesini, hiç dil bilmeyenlerin kümesini gösteriniz demiş. Bakın şurada gösteriyor. Harflendireceğiz. A, B, C, D. Ne demiş? Sadece bir dil. A ve C toplamı. En az bir dil bilenler bir ya da birden fazla. Burada maksimum iki dil var zaten. A artı B artı C. En fazla bir dil bilenler dediği zaman bir ya da hiç dil bilmeyenler, yani buradaki dilleri bilmeyenler daha doğrusu A, C, D ve hiç dil bilmeyenler kümesi dediğimiz zaman da bu iki dil bilmeyen aslında D olmuş oluyor. İlk örneğimize bakalım. Yukarıda verilen Venn şemasında futbol ve voleybol oynayan öğrencilerin kümesi ve içlerinde eleman sayıları verilmiştir. Buna göre futbol oynayan kişi sayısı kaçtır demiş. Arkadaşlar futbol oynayan yerimiz şurası olmuş olacak. Bu kısmı taradığımızda futbol oynayan kaç kişi olduğunu görüyoruz arkadaşım. on artı dörtten on dört kişi. İlk sorumuzun cevabının C seçeneği geldiğinde söylemiş olacağız. Sadece futbol deseydi on. Sadece voleybol yedi. Voleybol on bir. Futbol ve voleybol dört. Veya deseydi yirmi bir, hepsinin toplamı olacaktı.
Yukarıdaki
Yukarıda verilen Venn şemasında İngilizce, Almanca ve Fransızca konuşan öğrencilerin kümesi ve içlerinde eleman sayıları verilmiştir. En az iki dil bilen. Şimdi burada zaten iki ve üç dil var. En az iki dil bilmek iki ve üç dil bilecek. iki dil bilenler neresi? Şimdi şuradaki arkadaş hem İngilizce, Almanca ve Fransızca. Şimdi burada Fransızca zannedersem e, evrensel küme gibi gözüküyor. Ha, Fransızca. Şurası hem İngilizce hem Fransızca konuşan. Şurası hem İngilizce hem Almanca konuşan insanların olduğu yer. En az iki dil bilen. iki dil bilen. Üç dil bilen yok zaten burada arkadaşlar. Bakın Fransızcanın Almanca ile ortak bir kesişimi yok. En az iki dil bilenler iki artı üçten beş. Doğru cevap da C seçeneği olur deriz. Burada üç bulunmamakta. Gelsin üç.
otuz kişilik bir toplulukta herkes su kayağı sporu yapmaktadır. Evrensel kümen su kayağı sporu. Tüpsüz dalış sporu yapmayan on sekiz kişi, yüzme sporu yapmayan on dört kişidir. Su kayağı, tüpsüz dalış sporu ve yüzme sporu yapanlar dokuz kişidir. Buna göre sadece su kayağı sporu yapanlar kaç kişidir demiş. Hemen evrensel kümeyi çizdim. Sonrasında ne yapacağız? Bir, herkes su kayağı yaptığına göre bu su kayağı, su kayağını ne diyelim? E, evrensel küme diyelim. Tüpsüz dalış yapana A diyelim. Yüzme sporu da B diyelim. Tamam, çok güzel. Şimdi ne diyor? En kesişim, en içerisi belliyse oradan devam edeceğiz önce. Su kayağı, tüpsüz dalış, yüzme sporu yapanlar dokuz kişiymiş. Burası. Üçünün olduğu yer. Yüzme sporu yapmayan on dört kişi varmış. Şimdi burada harflendireceğim geri kalanları A, B, C olarak. A artı B artı C artı dokuzun otuz. Buradan A artı B artı C'nin yirmi bir olduğunu söyledik bile. Tüpsüz dalış sporu yapmayan. Biz tüpsüz dalışı A demiştik. Yapmayan B artı C kaçmış? on sekizmiş pardon. O zaman B artı C on sekiz ise A buradan üç geldi. Tamam. Yüzme sporu yapmayan yani B'nin değili A ile C'nin toplamı on dörtmüş. A ile C'nin toplamı on dört ise B yedi gelmiş olacak. Okey. Sadece su kayağı yapanı istiyor. Yani benden C istiyor. Çünkü C'ler su kayağı yapanlar sadece. Burayı topladığımızda üç, dokuz, yedi ve C'yi topladığımızda otuzu verecek. on altı, on dokuzda C'yi topladığımda otuzdan C ne gelecek burada on bir. Cevabında A seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Bu şeyler, tiplemeler biraz buradaki yapılan sporların adları biraz bizi yordu ama mantık aynı. Mart ayı boyunca Hüma, İlayda öğretmen ile yirmi gün boyunca, Yeliz öğretmen ile on sekiz gün boyunca okuldan dışarı çıkıp parkta oynamışlardır. Ayrıca Hüma, Mart ayı içinde beş gün hiç dışarıya çıkmamıştır. Mart ayı otuz bir gün çektiğine göre Hüma'nın iki öğretmeniyle birlikte dışarı çıktığı gün sayısı kaçtır demiş. Hemen şurada evrensel kümemizi çizelim. Hüma'nın iki öğretmene çıktığı ve çıkmadığı günler var. Evrensel küme Mart ayı. Şurada beş gün dışarıya çıkmamış hiç. X ile beraber dediği için şuraya X diyorum. Ee, kim var? İlayda öğretmen, bir de Yeliz öğretmen var. İlayda öğretmen de yirmi gün boyunca dediği için burası X ise burası yirmi eksi X olacak ki toplam yirmi yapsın. Yeliz öğretmen de on sekiz günse burası on sekiz eksi X yapacak. Bunun hepsinin toplamının Mart ayı otuz bir gün çektiğinden dolayı otuz bir eşit olacak. yirmi eksi X artı X. on sekiz eksi X artı beşin otuz bir olması lazım. Şu x'ler gitti. yirmi on sekiz daha otuz sekiz, beş daha kırk üçten ne çıkarsa otuz bir kalır. X buradan on iki. Cevap da B olarak gelir deriz. Ve son konu soru tipimizin pekiştirme testiyle devam edelim.
yedi tane test varmış. Bundan önceki videolarda altı test diye pekiştirme diye hatırlamıştım. yedi tane pekiştirme testimiz var. Bir grup öğrenciden bazıları yalnızca hukuk, bazıları yalnızca bilişim sistemleri, bazıları ise her iki bölümü birden okumak istemektedir. Bu öğrencilerden yirmi yedi öğrenci hukuk bölümünü, on bir öğrenci ise her iki bölümü birlikte okumak istemektedir. Buna göre yalnızca hukuk bölümünü okumak isteyen öğrenci sayısı kaçtır demiş. Hemen Venn şeması çizdim. Hukuk ve bilişim. H ve bilişim. on bir öğrenci her iki bölümü okuyorsa ilk önce buradan yerleştirmeye başlar. Kesişimlerden. Hukuk okumak isteyen kaç öğrenci var? yirmi yedi. E buraya x. Benden yalnızca hukuka x dersem x ile on birin toplamı yirmi yediden x buradan on altı. İlk sorumuzun cevabının C seçeneği geldiğini söyleriz. Benden istediği yer burası. Gel bakalım iki. Bir okulda otuz beş kişinin resim ve yirmi sekiz kişinin ise çizim yaptığı gözlemlenmiştir. on kişi ise hem resim hem de çizim yapmaktadır. Buna göre sadece resim yapan kaç kişi vardır demiş. Hemen kümelerimizi yazdık. Resim ve çizim. on kişi her ikisini yapıyor. otuz beş kişi resim yaptığına göre burası yirmi beş kişi olacak. Zaten benden de istediği burasıydı. Sadece resim yapanı istiyor. Cevabın D seçeneği olduğunu da söyleyebilirim. Diğer tarafı da bulabilirim tabii ki. Burası on sekiz gelecek ama benim ihtiyacım yok. Geldik üçe. Hüma otuz bir gün süren Temmuz ayında on beş gün voleybol, on beş gün tenis oynamıştır. Hüma'nın bu ayda dört gün dinlendiği bilindiğine göre hem voleybol hem de tenis oynadığı gün sayısı kaçtır demiş. dört gün dinlenmiş. O zaman evrensel kümeye ihtiyacım var. Şöyle iki küme çizdim. Bir de bunların dışına bir evrensel küme çiziyoruz. Temmuz ayı gene evrensel küme Temmuz ayı olsun. dört gün dinlenmiş dışarıda. Tamam. Voleybol ve ne var? Tenis var. İkisini beraber yaptığını soruyor. O zaman ben buraya x diyorum. Voleybol on dokuz gün olduğu için on dokuz eksi x. Tenis on beş eksi x. Hepsinin toplamı otuz bir olacak. on dokuz eksi x artı x. on beş eksi x artı dört otuz bir yaptı. Şu x'ler gitti. otuz dört otuz sekiz eksi x otuz birden x buradan yedi. Cevap da E seçeneği geldiğini söyleyebiliriz. Gel bakalım dört. elli kişinin katıldığı bir toplantıda yirmi altı kişi portakal suyu içmeyi tercih ederken yirmi dört kişi ananas suyu içmeyi tercih etmiştir. on iki kişi ise hiçbir içecek içmemiştir. Aralarında her iki içeceği tercih edenlerin olduğu bilindiğine göre sadece bir içeceği tercih edenlerin sayısı kaçtır demiş. Hemen şöyle kümelerimizi çizelim.
Şimdi bu toplantımız evrensel küme elli kişi. Portakal suyu bir de ananas suyu var. on iki kişi burada içmemiş. Şuraya x diyelim. O zaman portakal içen yirmi altı ise burası yirmi altı eksi x olacak. Ananas yirmi dört ise burası yirmi dört eksi x olacak. Bunların hepsinin toplamı yirmi altı eksi x artı x artı yirmi dört eksi x artı on iki elliye eşit olmak zorunda. X'ler gitti. elli altmış iki eksi x elliden x buradan on iki geldi. Şurası on ikiymiş. Sadece bir içeceği tercih edenler. Şimdi burası on iki ise burası on dört, burası da on iki. Benden sadece bir içecek dediği için şu iki taraf istiyor. on dört ile on ikinin toplamı yirmi altı. Doğru cevap da E seçeneği olur deriz. Gel bakalım beş. Bir üniversitenin yüz yetmiş dokuz öğrencisinin katıldığı bir etkinlikte yirmi sekiz öğrenci yalnızca fotoğrafçılıkla ilgilenmektedir. kırk üç öğrenci yalnızca tiyatro kulübüne katılmaktadır. Hem fotoğrafçılık hem de tiyatroya katılan öğrenci sayısının üç katı kadar öğrenci ise bu iki etkinliğe hiç katılmamıştır. Buna göre hem fotoğrafçılıkla ilgilenen hem de tiyatroya katılan öğrenci sayısı kaçtır demiş. Hemen çizelim. İlgilenmeyen olduğu için evrensel kümemiz var. Burası evrensel küme. Kim kümelerimiz? Birisi fotoğrafçılık, birisi de tiyatro. Yalnızca fotoğrafçılık burası yirmi sekiz. Yalnızca tiyatro burası kırk üç. Hem fotoğrafçılık hem de tiyatroya katılan öğrenci sayısının üç katı kadar. Buraya x dersem burası üç x olacak. Bunların hepsinin toplamı yüz yetmiş dokuz. yirmi sekiz artı kırk üç artı dört x'in yüz yetmiş dokuz olması lazım. yirmi sekiz ile kırk üçü toplarsam bir, altı, yetmiş bir olacak. yetmiş bir artı dört x yüz yetmiş dokuzdan yüz yetmiş dokuzdan yetmiş biri çıkartıyorum. sekiz, yüz sekiz, dört x. Her tarafı dörde böldüğümde de x'in buradan yirmi yedi. Zaten benden de ne istiyor? Hem fotoğrafçılıkla ilgilenen hem de tiyatroya katılan x istiyor. Cevabın B seçeneği olduğunu da bu şekilde söylemiş olacaksın. Hadi bakalım sayfa yüz kırk beşe geldik. Evet, altıncı sorumuzda kalp, böbrek ve mide rahatsızlığı olan hastaların başvurduğu bölümde böbrek rahatsızlığı olan on iki hasta, mide rahatsızlığı olan on hasta, kalp rahatsızlığı olan on dört hasta, üç rahatsızlığı olan bir hasta, hem kalp hem de mide rahatsızlığı olan iki hasta, hem mide hem de böbrek rahatsızlığı olan dört hasta olduğu biliniyor. Buna göre bu bölümdeki hasta sayısı kaçtır demiş. Hemen şöyle kümelerimizi çizelim. Kalp, böbrek ve mide rahatsızlığımız var. Üçünün kesişiminden başlayacağız. Burası bir hasta varmış.
Kalp rahatsızlığı olan, hem kalp hem de mide rahatsızlığı olan, kalp ile midenin kesişimi burası. İki hasta olduğu için buranın bir olması gerekiyor. Hem mide hem de böbrek rahatsızlığı olan demiş. Hem mide hem böbrek rahatsızlığı olan şurası olmak zorunda. Burası dört ise burası üç olmak zorunda. Şimdi hem kalp hem böbrek sadece yok gibi gözüküyor. Yani bir kişi var. Şurada hem bu kişinin hem kalp hem böbrek hastalığı var. Buraya sıfır olarak kabul ettik. E, böbrek rahatsızlığı olan on iki hasta varmış. üç, dört buraya sekiz düşecek. Kalp rahatsızlığı olan on dört hasta varmış. bir, iki, on iki düşecek. Ve mide rahatsızlığı olan kaç hasta varmış? on hasta. bir, iki, beş. Buraya beş düşecek. Bunların hepsini topladığımızda beş, sekiz, dokuz, on, yirmi iki, otuz kişi var. Doğru cevabın C seçeneğe geldiğini de söylemiş oluruz. Hadi bakalım yedinci sorumuzla devam ediyoruz. Uluslararası bir etkinliğe katılımcıların yüzde altmışı İngilizce, yüzde yirmi beşi İspanyolca konuşmaktadır. İngilizce konuşanların yüzde yirmisi aynı anda İspanyolca da konuşmaktadır. Yalnızca İngilizce konuşan kişi sayısı bin iki yüzdür. Buna göre ne İngilizce ne de İspanyolca konuşmayan kişi sayısı kaçtır demiş. Çizelim. Şöyle hemen. Evrensel kümede olacak. O taraf istiyor çünkü. Evrensel, İngilizce ve İspanyolca. X de I ile başlıyor. Ee, o yüzden birine ne diyelim? İngilizceye K diyelim o zaman. Yapacak başka bir şeyim yok. Şimdi yüzde altmışı İngilizce, yüzde yirmi beşi İspanyolca konuşmaktaymış. İngilizce konuşanların yüzde yirmisi aynı anda aynı zamanda İspanyolca da konuşmaktaymış. Yani bu İngilizce konuşanların yüzde yirmisi aynı anda İspanyolca konuşuyorsa İngilizce ve İspanyolca mantık olarak bakacak olursak. Ee, şimdi şöyle yapalım. Biz buraya yüz x diyelim. Yüzde problemi gibi. İngilizce altmış x, İspanyolca yirmi beş x. altmış x'in yüzde yirmisi. altmış x'in yüzde yirmisini bulmak için şöyle bir hemen yaptığımda on iki x. Şurası on iki x'miş gençler. Şurası on iki x'miş. O zaman altmış İngilizce ise buraya kırk sekiz x kalacak. yirmi beş x İspanyolca ise buraya on üç x kalacak. altmış, on üç ne yapıyor burası? altmış, on üç, yetmiş üç. O zaman ne İngilizce ne İspanyolca konuşmayan sayısı yirmi yedi x istiyor benden. Yalnızca İngilizce konuşan kırk sekiz x buradan bin iki yüzmüş. X buradan bin iki yüz bölü kırk sekiz olacak. Sadeleştirdiğimizde dört, yüz bölü dörtten yirmi beş gelecek. Benden yirmi yedi x istiyor. O da yirmi yedi ile yirmi beş çarpacağız. yirmi beş ile yirmi beş çarparsak altı yüz yirmi beş. iki tane yirmi beş daha geldiği zaman altı yüz yetmiş beş cevabı yedinci sorumuzun doğru cevabı olacaktır deriz.
Gelsin bakalım sekiz. Son iki soru. İngilizce ve Fransızca dillerinin öğretildiği bir kursta yetmiş öğrenci vardır. Bu kursta yalnızca İngilizce öğrenenlerin sayısı her iki dili birden öğrenenlerin sayısının üç katına eşit. Yalnızca Fransızca öğrenenlerin sayısı yalnızca İngilizce öğrenenlerin sayısının yarısına eşit. dört öğrenci hiçbir dil öğrenmemiştir. Buna göre yalnızca İngilizce öğrenen sayısı kaçtır demiş. Evrensel kümeye gene ihtiyacım var. Şöyle. Şuraya İngilizce ve Fransızca diyelim. Toplam yetmiş kişi var. Yalnızca İngilizce öğrenen sayısı her iki dili birden öğrenen sayısı üç katıymış. Şimdi yalnızca ben buraya x, üç x demeyeceğim de buraya iki x diyeceğim. Buraya da altı x diyeceğim. Yalnızca Fransızca öğrenen sayısı yalnızca İngilizce öğrenen sayısının yarısına, yani üç x'e eşitmiş. dört öğrenci de hiçbir dil bilmiyormuş. Toplarsak altı, sekiz, on bir x artı dördün yetmiş, on bir x altmış altı, x de buradan altı gelir. Benden istediği yer neresi? Yalnızca İngilizce öğrenen, yani altı x istiyor. altı çarpı altıdan otuz altı, cevap da D geleceğini söyleyebiliriz. Niye x'e üç x vermedim? üç x'in yarısı bir buçuk x olduğu için onu kullanmak istemedim. Çıkar mı? Çıkar. Her türlü çıkar. Ama orada hani birazcık hemen iki katını alıp orada yarıya bölünebilen bir sayı bulmak daha basitleştiriyor soruyu. Ve geldik son sorumuza. Bir stadyuma maç izlemeye gelen yüz yirmi taraftardan yetmişi yanında annesi veya babasından en az biriyle gelmiştir. Geriye kalan taraftarlar ise maç izlemeye tek başlarına gelmiştir. Bu taraftarlardan sekseni yanında babası olmadan, yetmiş dördü ise yanında annesi olmadan maç izlemeye gelmiştir. Buna göre maç izlemeye hem annesi hem de babasıyla birlikte gelen kaç taraftar vardır demiş. Şimdi hemen şöyle yapalım. Şöyle iki küme anne baba. Şöyle evrensel kümeye çizdik. Şimdi yüz yirmi taraftan yetmiş yanında annesi veya babasından. Şuranın toplamı yetmiş. O zaman buranın direkt elli olduğunu söyleyebilirim. En az biriyle gelmesi demek bir ya da ikisiyle gelmiş olacak. Şu hepsinin toplamı yetmiş. Geriye kalan taraftar ise maç izlemeye tek başına gelmiştir. elli kişi tek başına gelmiş. Bu taraftarlardan sekseni yanında babası olmadan gelmiş. Yani elli buradaysa yanında babası olmadığına göre elli ile şuraya topladığımda seksen yapması lazım. Çünkü buradakiler sadece annesiyle gelmişler. yetmiş dördü ise yanında annesi olmadan gelmiş. O zaman elli ise burası babasıyla gelmiştir. yirmi dört kişi sadece. Hem annesi hem babasıyla geleni soruyor. elli artı otuz artı yirmi dört artı x'in yüz yirmi olması gerekecek. seksen, yüz dört ile x'in toplamı yüz yirmiden x buradan ne gelecek? on altı, cevabında B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Evet, kümenin soru tiplerini bitirdik. yedi tane karma testimiz kaldı. yedi karma testten sonra fasikülü artık bitirmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Matematik Feneri'ne kalmaya devam. Bay bay.